Uzun bir aranın ardından tekrardan merhabalar. Admin şifreyi hatırladı ve geri döndü. Teknoloji kanalında tekrardan sizlerle birlikteyim. Kanalda daha önce bahsettiğim gibi ben bir televizyon kanalında çalışıyorum ve seçim yoğunluğu ardından tatil telaşı derken bir süre sizlerden ayrı kaldım ama inanılmaz tecrübeler edindim ve bugün karşınıza Instagram keşfet akışına videoları nasıl düşüreceğinizi ve nasıl milyon izleteceğinizi anlatarak dönüyorum. Bu vermiş olduğum ara kanala ve sizlere umarım iyi gelecek. Çünkü yeni cihazlar aldım ve yeni tecrübeler edindim. Bunları sizlere aktarmak için sabırsızlanıyorum. Lafı da daha fazla uzatmadan Instagram akışına nasıl video düşüreceğinizi ve nasıl milyonlar izletebileceğinizi kendi keşfete düşürdüğüm videolar üzerinden ve 7-8 milyon, 9 milyonlara varan izletmeler üzerinden canlı canlı yan tarafta göstererek aktaracağım. Sayfa ismini ve içerikleri şimdilik gizli tutacağım arkadaşlar. Bunun belli başlı nedenleri var. O sebeple sizlere izlenme rakamlarını göstereceğim yan tarafta. Aynı zamanda bunu nasıl başardığımı anlatıp sizlere bir ilham sağlamaya çalışacağım. Öncelikle sosyal medya editörü olduğum için ve trendleri de takip ettiğim için sayfanın ismini ona göre belirledim. Sayfa ismi önemli ancak kritik, çok kritik bir madde değil. Yani herhangi bir şekilde sayfa ismini de kurabilirsiniz. Önemli olan sizin bundan sonrasında yapacaklarınız. Tabii ki sayfa ismini oluşturduktan sonra logomu ve diğer öne çıkarılan ayarlarımı yaptım. Bunların hepsini grafik bilgimde olduğu için kendim yapabildim. Sayfamızı oluşturduk. Peki gelelim şimdi nasıl keşfete video düşüreceğimize. Öncelikle arkadaşlar en kritik madde, en önemli düşünmeniz gereken şey benim videolarım keşfete düştüğünde insanlar birbirine bunu göndererek bir akış oluşturur mu? Yani Twitter'daki gündem gibi düşünün bunu arkadaşlar. Yaptığınız videolar fark yaratıp gündem yaratıp arkadaşlar arasında paylaşılıyor mu? Dönüşüme sokuluyor mu? Bu gerçekten çok kritik. En önemli madde diyebilirim. Çünkü bu direkt keşfete düşmenize neden oluyor diyebilirim arkadaşlar. Tabii ki Instagram keşfet akışına videoyu düşürmek için sadece buna bakmıyor. Videoların arkadaşlar arasında dolaşımı, yorumlar, beğeni sayıları, bunları ilk attığınız anda ne kadar yüksek gelirse tabii ki Instagram size otomatikman keşfete düşürüyor arkadaşlar. Ben bu sebeple sosyal medyanın trend, en çok gülünen ve en çok paylaşılan fotoğraflarını tekrardan revize ederek, editleyerek bunları sayfamda paylaşarak keşfete daha kolay düşürdüm arkadaşlar. Yani seçtiğiniz içerikte trend mi değil mi bu çok önemli. Sosyal medyada dolaşıma kolay girecek şeyleri tercih ettim. Bu da tabii ki de keşfete düşmemdeki bir diğer en önemli etken oldu. Bir diğer önemli etken maddesi benim için çok önemli değil ama sizin için önemli. Etiket seçimi. Açıklamanızda, videonuzun açıklamasında, Reels'ınızın açıklamasındaki etiketlere özen göstermeniz gerekiyor ve bunları sürekli aynı etiketlerden bulundurmanız gerekiyor. Bunların içerisinde örnek vermek gerekirse keşfet, FYP, viral ya da Instagram etiketleri gibi çok fazla yoğun olan etiketlere videonuzu eklemeniz gerekiyor. Ancak burada da şöyle bir husus var. Sadece bu etiketleri koyarsanız şöyle düşünün, 1 trilyona yakın Etiket yapılmış bu videolarla alakalı. Bu yüzden rekabetin yoğun olduğu bir yere gireceksiniz. O yüzden etiketlerinizi dikkatli seçmeniz gerekiyor. Yani ne kadar çok etiket atılmış o kadar çok iyi izlenecek diye bir kural yok. Çünkü yoğun kullanılan etiketlerde rekabet de çok fazla, doğal olarak sizle beraber birçok sayfa o etiketleri yazıyor ve onlarla rekabet etmeye çalışıyorsunuz. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gelelim benim için hayati öneme sahip bir diğer adıma. Bu adım sizin profilinizin kritik noktası. Yani siz Reels paylaştığınızda keşfet banınız var mı yok mu bunu izlenme sayılarından giderek daha fazla anlayabileceksiniz. Yani siz video paylaştıkça hepsi az izleniyorsa keşfet banınız olabilir. Bunu öğrenmenin metodu sadece bu arkadaşlar. Yani herhangi bir yere yazıp Instagram'a yazıp acaba benim keşfet banım var mı yok mu bunu öğrenemiyorsunuz. Diğer ince detaylara gelecek olursak tabii ki de videonuzu kaliteli seçmeniz gerekiyor. Görüntü kalitesinin iyi olması gerekiyor. Aynı zamanda videoyu editlerken kaliteli render almanız da çok önemli. Yani görüntü kalitesini yüksek verdiğiniz zaman insanlar gerçekten bunu izlemek istiyor ve etkileniyorlar. Bu da tabii ki izlenme süresini arttırıyor ve sizi tekrardan keşfete düşürüyor. Sosyal medya sayfanız için diğer önemli şeyler de tabii ki yorumları takip etmeniz, takipçilerinizle diyaloğa girmeniz ve en önemlisi hikayeler atarak, anketler çıkarak, paylaştığınız videoyu hikayeye atarak, Reels kısmındaki videoyu hikayeye çıkarak, zaman zaman eskileri de tekrardan vererek bu şekilde de keşfete düşüyorsunuz ve sosyal medya sayfanızın görüntülenmesini arttırıyorsunuz. Ayrıca her yorum yazan kişi sizin ya da her DM atan kişi sizin müşteriniz. Bunu unutmayın. Karşılık vermeniz çok önemli. Instagram gerçekten bunlara kadar bakıyor ve ona göre sizi insanlara öneriyor. Bunlar da hayati öneme sahip diyebilirim. Uzun lafın kısası arkadaşlar, yani öyle bir video editledim, attım tutacak diye bir kural yok. Bu kuralların hepsi tek tek ayrı ayrı önemli. Bazıları çok önemli ve bazıları az önemli olarak siz de bu şekilde sıralayabilirsiniz bahsettiğim konuları. Ve şunu da hiçbir zaman unutmayın. Sosyal medya bir derya. Gerçekten bu işin içerisinde olmayan insanlar da sayfa açıp kasabiliyorlar. Ve bu sayfalara sizler tabii ki sayfa sahibini tanımadığınız için yorum atıp keşfete düşürüp ona katkı sağlamış olabiliyorsunuz. Sonraki videoda sizlere yeni aldığım Huawei MatePad 11.5 adlı tableti inceleyeceğim. Şimdiden eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşarak bu bilgiyi elden ele yaymayı unutmayın. Instagram'la ilgili başka merak ettikleriniz varsa yorumlarda da onu belirtirseniz o videoları da çekmeye çalışacağım. Sosyal medya ile ilgili merak ettiklerinizi de yorumlara bekliyorum. Sorularınızı tek tek bakıp cevaplayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.